Günaydın. Bugün Prag'dan Viyana'ya geçiyoruz. Sabah erken saatte biletimiz. Hemen hazırlandık. Şimdi çıkalım.
Evet.
Tamam mısın?
Tamam.
Hadi alalım çantamızı, valizimizi.
Budapeşte'ye giderken yol üstüne atlayacak bizi.
Tamam. Erken geldik ama. Bir tek bizim trenin e, peronu belirlenmemiş. Bekliyoruz bakalım.
Bilmeyen o.
Treni beklerken birazcık Blind Tiger geziyoruz.
Bu video benden sana. Yılın aşkı. Love of the year.
Teşekkür ederim aşkım. Trenimizi bekliyoruz hala. Üst kata çıktık. Burada vakit geçiriyoruz.
Evet, bekleyelim. Ha, beş dakika gecikmiyor. Abi gel biz al. Yemeğe son yarım saat. Devam ediyoruz yemeğe.
Bir tatlı ve kahveden söyledik. Hem kahvaltı hem öğlen yemeği hepsini burada tamamlamış olduk.
Burada yedik, yemiş olduk. Gayet güzel bir yolculuktu.
Güzel, konforlu, çok sevdim.
Aynen. Re Regio Regiojet.
Aynı şekilde e, Viyana'dan Budapeşte'ye de bununla gideceğiz.
Yani firma şurada görünüyor.
Reklam mı?
Aynen, reklam değildir. Parasını verdik aldık.
Hadi görüşürüz.
Şeyde dur, bir şey de söyleyelim.
Kapatıyorum.
Ee, bir ekonomik, standart ve business olmak üzere paketleri var. Birkaç paketleri var. Ee, biz standartı seçtik. Ekonomide biraz daha e, dar koltuklar vardı. Standartta e, yemek aynen masalı seçilebiliyor.
Masalı da seçebiliyoruz.
Kompartmanda da seçilebiliyor. Aynı zamanda yiyecek içecek de sipariş verilebiliyor. Dolayısıyla biz sipariş verilebilen standartı seçtik. altı tane kahveye kadar koltuk başına kahve alabiliyorsunuz.
E, su sınırsız. İnternet her tarafta var. Bütün kompartmanlarda. Öyle. Teşekkürler. Ciao.
Geldik.
Viyana.
Viyana'ya hoş geldin. Müllere geldik ama rezervasyon yaptırmadığımız için sırada bekliyoruz. Normalde burada da rezervasyon gerekiyor fakat bizim zamanımız yoktu, yaptırmadık. Bir beş on dakika bekledik ve sıra geldi. Lezzetleri güzel bu arada, beğendik.
Evdeki koleksiyona bir yenisini eklemeye geldik. Bizim de böyle ufak ufak objelerimiz var. Sanırım şunu seçeceğiz. Çok tatlı kostümler var. Ama en beğendiğim şu oldu. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Öğle saati oldu. Buranın atmosferi çok güzelmiş. Şöyle biraz göstereyim. Şu an saat dokuz ve sıra bu şekilde. Biz tam zamanında gelmişiz. Bir antika pazarına denk geldik. Birazcık da buraya gezeceğiz. Şu an daha yeni kuruluyor. Naschmarkt'a geldik. Burası lokal bir gıda pazarıymış. Belki güzel hediyelikler de buluruz. Belki biraz alışveriş yaparız. Daha sonra bir kiliseye geçeceğiz. Çok büyük bir pazarmış burası. Genellikle Türk lezzetleri de var.
Çok fazla baklava gördük.
Baklava, lokum, pide, böyle şeyler vardı.
Lokum, helva. Tatlıcılar.